Sibel Can'ın Bodrum konserine götürüyoruz şimdi sizleri. Biletleri günler öncesinden tükenen müzik ziyafetini Gazete Magazin bakış açısıyla izlemeye ne dersiniz?
Bodrum Antik Tiyatro'da Sibel Can Rüzgarı. Sibel Can'ın kulakların pasını sildiği o eşsiz anlara birazdan geri döneceğiz ama öncesinde biraz orman havası alalım. Yıllardır gözlerden uzak bir şekilde devam eden Sibel Can'la Emir Sarıgül aşkı bu görüntülerle belgelenmişti. Arkadaşlarıyla kahvaltı yapan iki sevgilinin keyfi yerindeydi. Bu görüntülere iki taraftan da yorum gelmedi. Yorum gelmemek bir yana iki sevgili de kayıplara karıştı resmen. Ta ki hafta sonu düzenlenen Sibel Can konserine kadar. Bodrum Antik Tiyatro'da hayranlarının karşısına çıktı Sibel Can. Fiyatları yüz altmış sekiz lirayla altı yüz yetmiş iki lira arasında değişen biletler günler öncesinden satıldı. Açılışı Bodrum'a yakışır bir şarkıyla yaptı Sibel Can. Keyfi yerindeydi Sibel Can'ın. Sevgilisiyle yakalanmış olmanın stresini üzerinden atmıştı. Omuzları açıkta bırakan göğüs dekolteli siyah bir elbise giymişti Sibel Can. Kıyafetin üzerindeki neon yeşili kuşak diplomatik üniformaları hatırlattı bize. Sibel Can bize kızacak belki ama birilerinin gerçeği söylemesi gerekiyor kendisine. Sahneye diplomatik bir hava katan o kuşak güzel şarkıcıyı olduğundan daha kilolu göstermiş. Neyse ki kuşağı matador edasıyla sallayarak bir işlevsellik kattı Sibel Can.
sekiz buçuk aylık anne adayı Merve Özbey doğum öncesi son kez hayranlarının karşısına çıktı. Kuruçeşme'de konser veren sanatçıyı sevenleri heyecan içinde izledi.
Merve Özbey karnı burnunda sahnelere devam ediyor. Kuruçeşme'de doğum öncesi son konser. Merve Özbey konser öncesi hayranlarına nasıl bir haber verdi?
Biz de onlar, onlar için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Merve Özbey karnı burnunda sahnelerde yine.
Efendim merhabalar.
Evet. Evet, merhabalar. Evet, böyle güzel.
Kusura bakmayın, gelmem biraz uzun sürdü.
Olsun.
Ama sebebim var. Artık maalesef böyle iki adım yürüdükçe böyle oluyorum.
Ona zaten ne şüphe Merve Hanım, doğuma çok az kaldı ama siz konserlere hiç ara vermediniz. Arabesk dinleyerek büyüdü bebek. Doğunca melankolik bir tip olmaz umarız. Şaka bir yana enerjinize hayran olmamak mümkün değil.
E, alışık olmadığım bir süreç. Elif'te pandemi vardı. Üç buçuk aylık hamileyken yatmaya başladım. E, doğum gerçekleşti. Üç ay sonra konserlere döndüm ama şimdi hem çok yoğun bir tempoyla çalıştım. Ama şarkı söylerken nedense bu işlemiyor çok fazla.
yirmi Ağustos'a kadar sürecekti Kuruçeşme'deki arabesk sahneleri ama işler değişmiş biraz. Kuruçeşme'de doğum öncesi son konser.
Ama sıcaklar çok yormaya başladı. Normalinde yirmisinde bitireceğim konserlerimi. Bugün burada Kuruçeşme'de finallemeye karar verdik. Doktorumun ve e, benim kararımla.
Hem sizin hem bebeğin sağlığı çok daha önemli zaten Merve Hanım. Bu arada sizi sahneye uğurlamadan önce söylemezsek olmaz. Beyazlar içerisinde çok güzel görünüyorsunuz. Elbisenizdeki ve makyajınızdaki parıltılı taşlar, kabarık kollar ve uzun kuyruğunuz final konserine çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Cihan Nacar'ın e, ve ekibinin muhteşem emekleriyle çıktı. Normalde bu kadar taşlı kabarık şeyler giymiyorum ama burası tamamen arabesk projesi olduğu için ona yakışır en güzel şey Cihan yaptı. Ellerine sağlık.
Sahneye gitmeden önce bir müjde de veriyor Merve Özbey.
Doğum sürecinde e, Boş kalmamak adına her şeyi yapıyoruz. YouTube projelerini çekeceğiz. E, albümü hazırlayacağız. Ben biliyorsunuz albüm kadınıyım. İnşallah albümle karşınızda olacağım.
Süper. Nasıl bir şarkılar bekleyecek bizi albümde? Yeni şarkılar mı olacak yoksa coverlar olacak mı?
Yeni şarkılarımız var. Cover'ımız yok. E, yeni şarkılarla şansımızı denemek istedik. beş dakika kalmış arkadaşlar.
Gazete Magazin ilginizi çekeceğini düşündüğümüz bir haberle devam ediyor.
Oğuzhan Koç bu yaz ilk İstanbul konserinde sevenlerine unutulmaz bir akşam yaşattı. Oğuzhan Koç konserinde nişanlısı Demet Özdemir'e nasıl bir sürpriz yaptı? Oğuzhan Koç geçtiğimiz akşam Yıldızlı Geceler kapsamında bu yaz İstanbul'daki ilk büyük konserini verdi.
Ee, İstanbul'da uzun zamandır konser yapmıyorduk. Ee, hatta az önce de bilgisini aldım. Galiba bayağı da doluymuş. O yüzden çok heyecanlıyım.
Konserde Oğuzhan Koç'u güzel nişanlısı Demet Özdemir de yalnız bırakmadı tabii.
Bir tanesi tabii ki de Demet Hanım. Onunla da bir diyalog olacak mı? Sohbet olacak mı sahneden?
E, olur zaten. Yani Demet Hanım o ki gelmiş bizi izlemeye. Çok mutluyum. Ayrıca onun için de ekstra heyecanlıyım.
Oğuzhan Koç hit olmuş şarkılarını ve sevdiği şarkıları söylediği konserde iki saat sahnedeydi. Demet Özdemir de ilerleyen zamanda olacaklardan habersiz çılgınlar gibi eğleniyordu müstakbel eşinin konserinde.
Bu sabah telefonu hiç açmadım. Çaldı durdu aldırmadım.
Ama bu konserinde bir ilke de imza attı Oğuzhan Koç. Bu ay sonu dünya evine gireceği biricik aşkı Demet Özdemir için yazdığı romantik şarkısını ilk kez bu sahnede seslendirdi.
Bir gün canım çok sıkkındı. Bu şarkıyı Demet'e yazdım. Şimdi. İndi değil mi bütün telefonlar? Hadi buyurun bakalım, beğenirseniz çıkar arkadaşlar şarkı. Beğenmezseniz çıkmaz. Arardı şimdiye, bırakmazdı merakta. Bir derdi var belli, selam da yok artık sabahta. Kapandı son kapı, buna nasıl üzülmem. İçeride mi yoksa dışarıda mıyım bilmem. Bir daha dönmez mi geri, nerede yeri o günlerin yok mu biri? Çıkarsın hançeri göğsümden, hep ağladım uyku haram. Senden sonrası yalan. Birkaç güne geçer dedi arkadaşlar. Yemiyorum, içmiyorum ve senden vazgeçmiyorum. Zaman en güzel ilaç dedi, anlamazlar. Ben ilaç istemiyorum. Birkaç güne geçer dedi.
Yemiyorum, içmiyorum ve senden vazgeçmiyorum.
Oğuzhan Koç zaten aşk şarkılarının adamı ama Demet Özdemir'le kısa bir dargınlık yaşadıkları dönem yazdığı bu şarkı bir başka romantik olmuş.
Bir daha dönmez mi geri, nerede yeri o günlerin, yok mu biri? Çıkarsın hançeri göğsümden, hep ağladım, uyku haram.
Magazin dünyasında son yirmi dört saatte neler yaşandı? Kim, kiminle, nerede görüntülendi? Hazırsanız hızlı bir magazin turuna çıkarıyoruz sizleri.
Aslıhan Doğan Turan yaz tatili paylaşımlarına devam ediyor.
Bugün Selimiye'deyiz. Daha önce çekmemiş olduğum bir yere geldik. Ee, zaten biliyorsunuz tekneyle Marmaris'te duruyoruz, Demaris'in orada duruyoruz ama bütün tekne alışverişlerimizi, ihtiyaçlarımızı genelde Selimiye'den karşılıyoruz. O yüzden bugün de size bu vlogda buraları göstereceğim.
Market alışverişini kendi yapan Aslıhan Doğan Turan bir alışverişe oğlu Hamza ile çıktı ve yaşadıklarını takipçileriyle paylaştı.
Daha önce de görüyordum, hep baharatçılar var böyle. Ev yapımı reçeller, ballar. Genelde yan yana bütün tatlı teyzeler ve dedeler bunları satıyorlar. Şeker. Şimdi bak burada toplar var. Asil'e söz verdik, alacağız. İki tane aynısını alalım, size kavga çıkmasın.
Annem mi bunu?
Eyvah eyvah, bunu görmesin. Sakın görmesin onu. Arkadaşlar Hamza helikopterlerle kafayı yedi. Gördüğü her helikopteri almak istiyor ve sürekli döndürüyor. O yüzden onu biraz ondan uzaklaştırıyorum. Çünkü bu döndürme artık şey oldu, huy haline geldi.
Oyuncakçıdan kendini kurtaran Aslıhan Doğan Turan organik ürünler satan bir dükkan buluyor.
Dükkan gerçekten böyle bana İtalya'yı falan hatırlattı. İtalya'da böyle küçük dükkanlar olur ya, bakar mısınız? Şimdi nelerimiz var? Rize kavurması, Kayseri pastırma, Kayseri sucuk. Bir meze sofrası hazırlayacaksınız. Mükemmel mezeler var. Şöyle göstereyim. Bunlar herhalde, herhalde değil, günlük yapılıyor. Ee, organik yumurtalar var, zeytinler var. Şu galiba peynir. Öyle. Burada da bir sürü aa, çok çok güzel peynirler var. Buradan bence bir alışveriş yapılabilir. Tereyağı da aldık. Yumurtalar günlükmüş. Bayıldım. Böyle küçük, dediğim gibi kendine has dükkanları çok seviyorum. Gerçekten şimdi lezzetleri zaten belli. Mesela o tereyağının çok güzel olduğu aşırı belli.
Sebze meyve alışverişini köy pazarlarından yapmaya çalışan Aslıhan Doğan Turan, pazar bulamayınca alışverişini marketten yaptı.
Şimdi teknemizin olmazsa olmazı, çocukların daha doğrusu sağlığı faydalı olduğunu düşündüğüm ee, ve sabah kahvaltılarında genelde agave ile arkadaşlar, agave ile biz genelde bu ara bal tabii ki yediriyorum. Balın da çok faydalı olduğuna inanıyorum ama deminki dükkandan aldığımız gibi balların çok çok faydalı olduğuna eminim ama genelde çocuklar sabah kahvaltısında avokadoyla, iyi olmuş bir avokadoyla, şu anda bu çok sert. Bakın mesela bu daha olmuş. Şöyle parmak yapınca en azından iz çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan tabii ki Sunumuzu alacağız. Bunu biliyorsunuz ben e, peynir tabaklarında hem lezzet hem de görsel olarak çok seviyorum. Asil bunu çok seviyor. Asil e, yemek konusunda birazcık zorladığı için beni onun sevdiği şeyleri gördüğüm anda alıyorum.
Aslan Doğan Turan meyveleri markette aldı ama ısrarla üreticilerin desteklenmesinin altını çizdi.
Bu tarz böyle küçük müesseselerin, tarım yapılan işte çiftçilerin, köylülerimizin, e, bu insanların emeğine ve onların bize ürettiği genel olarak katkısız, işte şekersiz, zararsız, organik, e, bütün bu ürünlere e, çok daha fazla değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu tarz küçük butik yerlere çok daha fazla önem vermeliyiz ve onlara kendilerini çok daha değerli ve önemli hissettirmeliyiz. Çünkü diğer yerler her yerde, yani diğer şekiller her yerde ama bunlar dediğim gibi kendilerine öz ve has dükkanlar. Bunu da bir kere daha belirtmek istiyorum.
Aslan Doğan Turan kapanış anonsunu çekerken Hamza oyuncakçıdan dönüyor.
Bir şey soracağım. Nereden buldun? Helikopter yasaktı sana. Ya şaka mısın sen? Helikopter aldırttın mı onu? Ya seni iki dakika yalnız bıraktım. Helikopter mi aldın Selimiye'den? Çekiyorum zaten. İnşallah bir tane daha aldınız. Heh. Yoksa vallahi felaket çıkar. Allah'ım ya Rabbim. O zaman yemeğini güzel yiyeceksin, tamam mı? Madem Eray Kaptan'a bunu yaptın.
Anlaşmayı sağladık zaten aramızda.
Öyle mi?
Evet, eğer yemeğini yerse onu oynayabilecek.
Evet, yemeğini yersen ama ancak. Hadi bir bay bay yapar mısın kameraya? Bay bay. Tamam, hadi bakalım.